Evet, merhabalar. Şimdi bugün bir konudan bahsedeceğim. Neden tavsiye vermiyorum ve neden tavsiye almamalısınız genel olarak ondan bahsedeceğim. Japonya'dan ben ilk Türkiye'ye döndüğüm zaman bir konuya çok şaşırmıştım. Öğrenciler hemen her konuda tavsiye istiyorlardı. Hocam hangi yabancı dili öğrenmeliyiz? Hangi programlama dilini öğrenmeliyiz? Hangi ülkeye gitmeliyiz? Nerede staj yapmalıyız? Bir sürü sorular, tavsiye istiyorlardı sürekli. Ve bu beni şaşırtmıştı çünkü ya ben uzun yıllar Amerika ve Japonya'da çalıştıktan sonra tabii kişisel olarak da bazı gelişimleriniz oluyor ve aslında insanlar bu kadar tavsiye istemiyor. Kimse kimseye hatta tavsiye de bulunmaz, istemez de. Çünkü şundan dolayı tavsiyeler kişiseldir. Yani anlatacağım birazdan neden öyle olduğunu. Mesela şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi bir kere bu şu anda bir internetin çöplük zamanda yaşıyoruz. Neden? Mesela benim yemek yapma üzerine tonlarca kitap okumuşumdur ve en sevdiğim, en favori kitabım Alton Brown'un kitabıdır. Periyodik cetvelden başlar, Maillard reaksiyondan bahseder, ısı türlerinden bahseder ve hani yemek yapma materyallerinden bile bahsederek çok güzel bir şekilde yemek yapmayı anlatır. Yani tarif anlatmaz, yemek yapmanın temellerini anlatır. Ve hani orada da oluşturduğum ben temelle hemen hemen herhangi bir mutfaktan bir yemek pişirebilirim. Temellerini bildiğim için, yani yemek yapmanın temel mantığını bildiğim için yapabilirim. Şimdi Alton Brown Google'da bir konuşmasına denk gelmişim. Galiba Google'daydı. 10 yıl önce. Ta 10 yıl önce böyle bir konuşması var. Hani YouTube bu kadar popüler değilken, internet daha böyle saf, daha dürüst bilgilerle doluyken, daha uzmanların konuştuğu bir mecrayken, internetten para kazanmak, hani böyle fenomen olup para kazanma diye bir şey pek yokken yaptığı bir konuşmadan bahsedeyim. Ya şundan şikayet ediyor ki ya herkes mesela yemek tarifi paylaşıyor, blog yazıyor, işte bak videolar yeni başlamıştı. Diyor ki o kadar yanlış çöp bilgi var ki. Ve ben diyor ki ya bir uygulama olsun. Ben sadece kaliteli bilgiye para vereyim. Yani ben çöp, internet çöp oldu diyordu. Gerçekten kalitesizleşti diyordu ki ben de 96'dan beri internete giren biri olarak katılıyorum, giderek internet kalitesizleşti. Mesela günümüzde YouTube'u çok verimli bir şey de kullanabilirsiniz. Verimli bir halde. Çok verimsiz bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ama işte burada zor olan şey şu. Ya izlediğiniz bir şeyin kaliteli mi kalitesiz mi olduğunu anlayacak bir altyapıyı oluşturmak zor. Mesela şundan bahsedeyim. Ben mesela yemek yapmayı çok iyi bilirim. Bu Türk yemek kanalı izliyorum ve hani izlerken yemeğin kötü olduğunu anlıyorum. Yapılan hataları fark ediyorum. Tamam. Ama mesela kanalın 1-2 milyon abonesi var. Ama anlayabiliyorum. Hatalı. Yani bu hemen hemen çoğu kanalda böyle.
Şimdi bilmeyen birisi nasıl anlayacak bu hatayı? Ya da yazılım için örnek vereyim. Mesela ben yazılımda çok yanlış videolara denk gelebiliyorum. Yani çocuk 3. sınıfta ya da yeni bir mezun ya da pek tecrübesi yok ve yanlış bilgiler verebiliyor. Bunu ben fark edebiliyorum ama mesela yeni başlayan birisi bunun nasıl farkına varacak? Ya da şöyle söyleyeyim. Ben mesela atıyorum resim yapmak istiyorum. İzlediğim adamın gerçekten kaliteli olup olmadığını nasıl anlayacağım? Yani o biraz daha basit çünkü adamın yaptığı resme bakabiliyorum, değil mi? Ve görebiliyorum. Yani resim çok kolay mesela. Ya da müzik olsa dinleyerek anlayabilirim belki. Ama hani siz mesela yazılım üzerine videolar izliyorsunuz. Nereden anlıyorsunuz o adamın iyi bir yazılımcı olduğunu? Dolayısıyla bugün uzman diye düşündüğümüz insanlar aslında belki de %90'ı uzman bile değil. Yani YouTube'da bunu diyebiliriz. Yani YouTube'daki mesela popüler şeylerin %90'ı aslında çok kalitesiz diyebiliriz belki de. Gerçekten böyle. Peki buna ek olarak bazı manipülatör insanlar var. Mesela onlar da şöyle işte bir haftada Python öğrenin, 2 haftada data scientist olun, 3 haftada oyun geliştirmeci olun gibi şeyler yapıyorlar. Niye? Çünkü kurs satıyorlar. Böyle ikna etmek zorunda insanlar parasını alsınlar. Ya onlar da başka manipüle edip kendilerine şahsi kazanç sağlıyor. Ya da kripto paralar üzerine olabilir ya da başka bir NFT üzerine olabilir, değil mi? Böyle üç kağıt diyebileceğim şeyler de var. Dolayısıyla aslında çok az bir kitleden belki bir faydalı videolar izleyebiliyorsunuz. %1, %2 belki ve bunları bulmanız zor olabilir. Ve hatta orada bile şöyle bir tehlike var. Mesela diyelim ki buldunuz. Mesela isim vereyim. Benim çok sevdiğim bir tane yazılımcı var. Videolarınız çok faydalı buluyorum. Mesela Bilgem Çakır ve David Hanson Heinemeier olması lazım. Bu Ruby on Rails Web Framework'ünün yaratan geliştiricisi kişi. Mesela Bilgem Çakır diyor ki yazılım matematiksiz olmaz, mümkün değil. David ne diyor? Yazılımda matematiğe gerek yok. İşte kendi hayatından örnek veriyor. Bir video paylaşmıştım Twitter'da. David'in bir videosu var. Bir saatlik bir video. Yani mesela şeyden bahsediyor. Lisede bütün dersler A, matematiği F. Yani kalmış. Bütün dersler çok iyi, matematikten kalmış ve David şunu diyor. Yani yazılım için matematiğe gerek yok. İki uzman, iki dürüst insan. Peki niye böyle bir farklılık var? Çünkü Bilgem Çakır oyun sektörü için konuşuyor. Parantez içerisinde yazılım dediği oyun yazılımı. David'in konuştuğu ise parantez içerisinde web yazılımı. Yani David'e göre yazılım demek web yazılımı. Bilgem Çakır'a göre yazılım demek oyun yazılımı. İkisi de haklı bakış açısından. Çünkü olaylara öyle bakarsanız şey yapamazsınız. Yani şunu demek istiyorum. Herkes tavsiyelerini kendi bakış açısından verir. Tamam mı? Yani bunun da farkında olmak gerekiyor. Bunun farkına varmak çok zor olabilir sizin için. Yani mesela sen orada bir tercih yapıyorsun matematik öğrenme ya da öğrenmeme konusunda ama webci olacaksan hiç gerek yok ama oyuncu olacaksan da matematik öğrenmezsen yine sıkıntı.
Dolayısıyla tavsiyeler sıkıntılar yaratabilir. Ondan benim size tavsiyem tavsiyeler değil de perspektifleri anlamaya çalışın. Yani şunu şöyle izleyin videoları. Bilgem Çakır bir oyun geliştiricisi olarak böyle bakıyor. David bir web geliştiricisi olarak böyle bakıyor diye bakmak lazım. Çünkü bana da bazen yorumlar geliyor. Hocam bizim hocalar işte Python'u beğenmiyor. Siz Python'u çok tutuyorsunuz. Şudur budur. Öyle bir şey yok aslında. Biz öğrenmesi kolay olan dil hangisiyse onu gösteriyoruz öğrencilere. Bugün Python'dır, yarın neyse odur ama orada bir felsefemiz var. Dolayısıyla benim size şimdi oksimoron gelecek, garip gelecek bir tavsiyem var, evet. Şu anda bir tavsiyem var. Konuyu daha da net anlamanız açısından bu konuyu. Yani neden tavsiyelerin anlamsız olduğu üzerine. Japon filmi var, bayılırım. Rashomon diye bir Japon filmi var. Mutlaka izleyin. Çünkü ben Amerika'da yaşarken yani şunu fark etmiştim. Amerikalılar bizden ne açıdan üstün insan olarak? Çünkü Amerika'da şöyle bir atasözü var. A story has two sides. Yani Türkçesi şu demek. Her hikayenin ya da bir hikayenin iki tarafı vardır. Tamam, şimdi biz bir şey duyuyoruz birisinden, inanıyoruz hemen. Aa öyle miymiş? Bizim Türk milletinde bu çok büyük bir zayıflık. İlk duyduğumuz şey hemen inanıyoruz. Ya belki bu olay çok farklı gelişti. Tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Biz bir olaya olabildiğince farklı bakış açılarından bakmak zorundayız. Perspektiflerden bakmak zorundayız. Tamam mı? Bunun farkında olmak zorundayız. Yani tek bir bakış açısı yetişemeyiz. Mesela ben bazı öğrencilerim geliyordu. Bana diyor ki hocam iki kişiyi takip ediyorum. Bir Donald Trump, bir de sizi takip ediyorum. Yani tabii bu bir iltifat mı, hakaret mi onu da anlayamadım ama ya demek istediğim şey şu. Bir kişiyi takip etmeyin. Mesela webci mi olacaksınız? 5 tane kişiyi takip edin. Oyuncu mu olacaksınız? 5 kişiyi takip edin. Ve bir kişinin şeyine bakmayın. Yani şuna da farkında olun. Bir kişinin sözü diğerlerinden daha değerli olabilir. Yani şunu her zaman sorgulayın. Tamam, bu kişiyi ben dinliyorum ama bu kişi gerçekten bu konuda uzman bir kişi mi? Bu kişi farklı bakış açılarından bakıyor mu bu olaya? Yani bunları tavsiye ederim. Bunun farkında olun ve tavsiyelerin çok tehlikeli şeyler olabileceğinin farkında olun. Ben de bundan tavsiye sorularınıza cevap yazmıyorum genelde. Yani hani bu sizi umursamamak şu bu değil ama herkes kendi bakış açısını yazar. Ben videolarımda olabildiğince bütün bakış açılarından bakmaya çalışıyorum. Ama o bile belki ben bile mesela belki yapamıyorum. Çünkü gerçekten çok zor. Yani böyle bütün olabilecek bakış açılarından bütün bunları şey yapmak çok zor. Yani şunu sorabilirsiniz. Hocam siz hiç tavsiye veriyor musunuz? Çok nadir veririm. Vermem için vereceğim kişiyi çok iyi tanımam lazım. Konuyu çok iyi bilmem lazım. Konunun çok bütün alanlardan görüyor olabilmem lazım. O zaman veririm. Çok nadir veririm. 3-5 öğrencime vermişimdir ya da vermemişimdir. Yani çok azdır yani benim tavsiye vermem. O da Yani çok ısrar ederlerse ya da ben çok eminsem bir şeyden o zaman tavsiyede bulunurum. Yani hani genelde vermiyorum yani hani bunu böyle algılayın. Mesela tavsiye şey yapmayın. Dediğim gibi Rashomon filmini izleyin ve yani şunu fark edin. Bir gerçeklik var. Siz o gerçekliği anlamaya çalışıyorsunuz. Kendinizi çözmeniz lazım. Farklı bakış açılarını dinlemeniz lazım. Ve duyduğunuz bazı şeyler yanlış olacak. Bunun farkında olun. Zor. Süreç zor. Kolay değil. Ama bunun farkında olun. Mesela geçenler birisi yorum yazmıştı. Hocam C++'da programlama öğrenmeye başlamak daha iyi diyor benim tanıdığım herkes. Yani bu, yani şöyle diyeyim ben size. Ha, düşünebilirsiniz, evet. Ya ben de sorarım şimdi Amerika'da mesela üniversitenin %80'i 90'ı Python'la başlıyor. Yani Amerika yazılımda dünyanın bir numarası eğitimde de. O zaman ya ben de onu sunarım yani hani burada 3 kişiyi getirmenin çok bir anlamı yok ve hani ben C++'ı da biliyorum. C++'ı daha önce öğrendim Python'dan. C++ da öğrettik öğrencilerimize, Java da öğrettik, Python da öğrettik. Benim kendi tecrübem bakın, kendi deneyimim Python'la çok daha rahat öğrenebiliyor öğrenciler. Bu benim kendi tecrübem çünkü. Ama dediğim gibi hani C++'ın da kendine göre öğrenmenin bazı avantajları olabilir. Ama hani o zaman da yani sorarlar o kadar bu konu üzerinde kafa yoran eğitimci şu bu hiç mi acaba Amerika'daki özellikle şey yapmıyor diye düşünebilirsin. Hani peki hocam Türkiye'dekiler düşmüyor mu diyeceksiniz. Yani şöyle, Türkiye'de biraz tembellik var. Hocalar genelde şöyle bakıyorlar. Bizim notlarımız var. Python'ı bir daha kim öğrenecek? Yani bunu açık açık bana söyleyen hocalar oldu yani gerçekten. Yani bu farazi bir şey konuşmuyorum. Hocam biz bir Python bilmiyoruz, öğrenemeyiz. İşte notları bir daha hazırlamayalım. Biz 20 yıldır Java öğretiyoruz. Ya böyle şeyler diyebilirler. Ya da C++ ama her zaman bunun farkında olun yani. Hani insanların tavsiyeleri, çok fazla tavsiye aramayın. Sadece insanların perspektiflerini anlamaya çalışın ve kendi sonucunuzu kendiniz çıkartmanız lazım. Yani bilgileri dinleyeceksiniz ve kendi yargınıza kendiniz varmanız gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bundan sonra artık tavsiye videosu, sorusu almamayı umut ediyorum. İyi günler diliyorum herkese.